Sosyal medyayı tanıyan ebeveyn. Bir ebeveyn olarak sosyal medya platformlarını tanımak, çocuğunuzun dijital dünyasını anlamanızı sağlayacaktır. Bu, çocuğunuzun sosyal medya üzerindeki deneyimlerini ve etkileşimlerini daha yakından takip etmenize imkan tanıyıp, çocuk güvenliği konusunda bilinçlenmenize ve çocuğunuzun bu platformları güvenli bir şekilde kullanmasına rehberlik etmenize de yardımcı olacaktır. Sosyal medya platformlarını anlamak, çocuğunuzun dijital cihaz kullanımını daha etkili bir şekilde denetlemenize ve internet tehlikelerine karşı bilinçli bir yaklaşım geliştirmenize olanak sağlayacaktır. Sosyal medyanın aile içi iletişimi güçlendirmek için bir araç olarak kullanımı, çocuklarınızla onların çevrim içi deneyimleri hakkında konuşmak ve duygusal destek sağlamak için etkili bir yoldur. Bu nedenle sosyal medya platformlarını anlamak, çocukların bu dijital ortamda sağlıklı ve güvenli bir şekilde büyümesine destek verecektir.